Benim yüzümden oldu.
Adem.
Kendi çocuğumun günahına girdim ben baba.
Ne yapıyorsun? Kendine hakim ol.
Eğer ben peşinden gitmeseydim Dilruba düşmeyecekti. O zaman bir şey olmayacaktı.
Yapma!
Eğer bir şey olursa.
Doktor elinden geleni yapıyor içeride. Kendini bırakmanın zamanı değil.
Ben kendimi toparlayamam artık. Eğer bir şey olursa gerçekten kendim ölürüm.
Allah korusun söyleme böyle şeyler.
Maksude. Bana bak. Bana bak. Gözüme bak. Derdimiz başımızı aşmış. Bir de senin derdinle uğraştırma bizi. Burada oturacaksın. Sessizce bekleyeceksin. Anladın mı? Anladın mı?
Nasıl oldu Dilruba?
Hekim mi yanında bilmiyoruz da.
Aziz'le kalıyormuş, doğru mu?
Onun alakası yok. Şimdi konuşulacak şey değil bu.
Durum nasıl Hakim Bey?
Hem bebek hem de annenin durumu kritik. Acilen kan bulmamız gerekiyor. Vakit kaybına tahammülümüz yok. Elinizi çabuk tutun lütfen.
Aba. Aziz hala gelmedi, bir şey yapmış olmasın Adem'e.
Ya bir şey yapsa haberi çabuk gelirdi.
Yok, yok gidecek olsa bana derdi aba o. Bu gelmemesi hiç hayra alamet değil.
Kızım, darlama adamı. Allah Allah. Belki oradan çıkmış dayının yerine gitmiştir. Orada biraz kafasını dağıtıyordur.
Acaba ben gidip bir baksam mı? Ya Aziz bana söylerdi çünkü böyle yapmazdı.
Allah Allah. Her şeyi haber vermek zorunda sanki, değil mi? Mesela bak Cemo'ya 3 gündür yok. Sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Bakıyorum. Aliş.
Efnan abla.
Aliş, sen ne işin var bu saatte burada?
Dilruba abla bizde hasta yatıyor. Durumu ağır. Acil kan lazımmış. Sizi çağırmaya geldim.
Tamam Aliş. Tamam hemen çıkıyoruz tamam bekle. Hadi. Hadi gidiyoruz.
Ha yok ben gelmem. Ben iğneden korkarım.
Ama dalga mı geçiyorsun? Hadi yürü.
Ben gelmem, ben korkarım.
Aba yürü.
Ya Efnan benim sürekli bu kanı çektirmem lazım.
Hadi, hadi, hadi. Gel Aliş.
Yani bu kanı temizlenmesi lazım. Yoksa ben böyle kan veremem. Ya Efnan. Ya.
Geçmiş olsun, durumu nasıl? Hala kritik. Hastaneden analiz sonuçları geldi, hiçbirimizin kanı uymuyor.
Kenan Bey, hazırsanız sizden de kan alabiliriz.
Tabii.
Aziz burada mı? O da kan verdi mi?
Gelmedi ki hiç Aziz buraya. Ben sizi beraber zannediyorum.
Ha, yok biz evde böyle oturuyorduk.
Efnan, sen de kan ver olur mu? Yeğenimin hayatı buna bağlı.
O ne demek Maksude, tabii vereceğim.
Hoş geldin Aziz. Sen buraya geldiğine göre Dilruba iyileşti demek.
Ne olmuş ki Dilruba'ya?
Olanlardan haberin yok mu?
Dayı olsa sorar mıyım? Ne olmuş?
Adem'le Galip Bey Dilruba'yı eve götürürken tartışma çıkmış. Dilruba da onlardan kaçarken düşüp yaralanmış. Bebeğin de Dilruba'nın da hayati tehlikesi var diyorlar. Bütün şehirde kan arıyorlar.
Amca, kan bulabildiniz mi? Durumu nasıl?
Bulamadık. İçeride yatıyor.
Ne oldu Aziz? Hı? Neredesin kahraman Aziz? Bak içeride sana aşık olan kadın ölüyor. Belki bebeğimi de öldürecek. Hı?
Allah'ım sen bana sabır ver.
Onun evini alıp kuma yapmayı biliyorsun. Ama zor zamanlarda yoksun. Niye?
Adem.
Ben de kendimi suçluyorum ya. Ama her şeyin suçlusu sensin. Karımın aklına her şeyi sen soktun, yoksa böyle olmayacaktı. Hiçbir şey böyle olmayacaktı.
Adem.
Haksız mıyım Maksude? He? Her şey Aziz'in yüzünden olmuyor mu? Onun uğursuz yüzünden olmuyor mu? Ya Mustafa onun yüzünden ölmedi mi?
Adem yeter.
Ben biraz hava alayım.
Adem, sınırı aşıyorsun.
Aşarsam ne olacak?
Adem yeter! Sus artık! Sus! Yeter artık, kapa çeneni yeter! Ağzından çıkanlar bu aileyi mahvetti. Artık dayanamıyorum, yeter!
Hala tamam. Kendinde değil o. Ne dediğinin farkında değil.
Ne dediğinin gayet farkında Aziz.
Yeter. Herkes sesini kessin. Birlik olma zamanı. Artık çatlak ses duymayacağım. Susun.
Efnan? Senin ne işin var burada?
Ali çiftliğe geldi. Apar topar bizi çağırdı. Biz de buraya geldik. Sen neredeydin?
Konuşuruz sonra.
Hemşire hanım, Dilruba'ya uyan kan var mı?
Var Adem Bey.
Kimin kanı?
Efnan Hanım'ın kanı hastamızla uyumlu. Efnan Hanım, razıysanız sizden bir ünite kan almamız gerek.
Razıyım tabii. O ne demek hemşire hanım?
Öyleyse buyurun alt kata alayım size.
Allah senden razı olsun. Dile benden ne dilersen sen benim çocuğumu kurtar. Sonra benden ne istersen iste. Allah razı olsun senden. Çocuğum kurtulacak, duydunuz mu? Allah razı olsun senden.
Tamam Adem. Tamam.
Adem, bırak da kız kan versin.
Pardon, çok pardon, çok pardon.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.